Merhaba arkadaşlar, Güleserin çiçeklerine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün size çiçeklerime verdiğim vitaminle geldim. Bu yıl ilk defa deneyeceğim. Daha önceki yıllarda denedim, çok memnun kaldım. Size hem ismini soruyorsunuz, hem göstereyim, hem uygulamasını göstereyim dedim. Bakın arkadaşlar, bu kutudan kullanıyorum ben. Her türlü sebzeye, meyveye kullanılıyor. Ağaçlarda bile kullanılıyor. İsmini de burada buna göre alırsınız. Bakın. Hem çiçek verimini artırıyor, hem yaprakları güçlü oluyor, büyük oluyor, hem kökleri daha gelişimli oluyor, daha da verimli oluyor. Çiçekleri de büyük gösterişli, yaprakları da gösterişli oluyor. Bu bir yere damladığı zaman çok leke yapıyor. Bak elime de hemen değdi kenarından. O yüzden mutfağımda uygulayıp sonra çiçeklerime verirken göstereceğim. Bundan bir kapak 5 litre suya koyuyorum. Bu şekil oluyor. Şuna da yarım kapak az koyuyorum. Bu 2-3 litre. Çiçeklerimin hepsini azar azar veriyorum. Önce temiz suyuna bir sulan diplerine döküyorum. Saksıları köklerine daha iyi işlesin diye çiçeklerin vitamin. Ondan sonra da bunları veriyorum. Bunu istersen 2 gün arayına da verebiliyorsun bu vitamini. İster bir hafta arayına da verebiliyorsun. Ben bu yıl ilk defa kullanacağım. Çünkü aradım bulamamıştım daha önceden. Alamamıştım, yeni aldım. Geçen yıl bulmuştum, kullandım, çok memnun kaldım. Bir de bunun beyaz kutusu var. Yani şeyine aldanmayın, illa aynı kutu olacak diye düşünmeyin. Beyaz kutusu aynı bu meyve sebze şeyleri dışında oluyor. Ondan da alabilirsiniz. Aynısı, sadece kutu rengi farkı olabiliyor. Arkadaşlar ben şimdi ellerimi yıkayıp çiçeklerimi vereceğim. Size de göstereceğim. Hepsini kullanıyorum. Bahçede de kullanıyorum. Çok verim oluyor. Çiçeklerde de kullanıyorum. Ağaçlarda da kullanılıyor ama benim meyvem yok öyle. Ağaçlarda kullanmıyorum. Şimdi size çiçeklerimi verirken kullanacağım. Göstereceğim. Bakın buradaki sardunyamı, tikenler tacı çiçeğimi, havai fişek çiçeğimi ve de açmamış bu milliğimi. Bütün hep çiçeklerimin hepsini kullanacağım. Bu dua çiçeğimi de kullanacağım. Hepsine vereceğim arkadaşlar.
Tek elimine de hem çekip hem <laughs> vermesi biraz zor oluyor. Damladığın lekesi gitmiyor. O yüzden biraz sıkıntılı oluyor. Bir hafta bunu verip bir haftalığına oğlumun yanına gideceğim. Döndüğümde tekrar size gelişimlerini gösterip çekeceğim. Bu çiçeksiz hali. Bakalım çiçeklenmeye oturacak mı? Bu da çiçekli. Bunun da gelişimini göstereceğim. Ve sardunyalarımın da göstereceğim. Hepsine vereceğim. Bazılarında yaprakları çok zayıf, cansız kaldı. Bazıları yandı, çürüdü, karardı sardunyalarımın. Onlara şimdi bu çok iyi gelecek bu vitamin. Sizinle birlikte verelim. Önceden köklerini ıslatıyorum. Sonradan bunu veriyorum daha iyi verimli olsun diye. Ben önceden ıslatmıştım. Bunlar şimdi kabarıp kalkacaklar. Yaprakları büyüyecek. Çiçeklerinin verimi artacak. Böyle göz kararı veriyorum. Öyle ölçü mölçü yok. Bu cam güzelini de bugün dikmiştim, köklendirmiştim. Ona da verelim, büyüsün. Süt ağacına da verelim. Bundan kullanırsanız memnun kalırsınız arkadaşlar. Çiçeklerimi şöyle bir göstereyim size. Büyüklüğünü bir görün. Bayağı büyük. Sıcaklardan çiçekler de kendine gelemiyor. Bakın. Bunlar çok güzel açtılar. Pembeli, morlu, açık pembe.
Bu da dinlenmeye geçtiydi. Yeni yeni çiçeklenmeye başladı. Bunların kuruyanlarını kopardım. İçine baktım ama tohum var mı diye de hiç tohuma benzer bir şey göremedim. Bu begonyama da vereyim. Hiç gelişmedi bu. Geldiğimde büyümüş olacak inşallah. Bunlar da sardunyalarım. Rosalinda çiçeklerim. Ve bu sürpriz. Kızım çiçek açacak. Ona da vereyim. Buna da vereyim. Bu da açacak tomurcukta. Ben hepsini azar azar sonra vereceğim arkadaşlar. Şimdi tekilimini vermek zor oluyor. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.